Ya dünkü adamlar bir de bizi bu kravatlarla falan görse kim bilir neler söylerlerdi.
Hıyar mı demişti onlar bize?
Bana hırbo, sana hıyar. Yo yo, bana hıyar, sana hırbo.
Derin nasıldı ama?
Derin, vallahi o da bir enteresan oldu yani. İlginç.
Vallahi beni de şaşırttı. Hiç beklemedim.
Yine de bilmiyorum ortak, yani temkinli davranmakta fayda var.
Tabii tabii. Göründüğü gibi çıkmayabilir. Tetikte olmak lazım. Ama bir puan almadı değil.
Ha tabii yani bir puan verdik.
Yarım saate burada olurlar. Toplantı odasını hazırlatayım mı?
Yok ya, kasmaya gerek yok. Buraya gelsinler.
Evet yani öyle ciddi bir problem varmış havası vermeyelim.
Tabii Mete Bey.
Gerçi önemli toplantı. Ortak, hazır mıyız?
Hallederiz. Paslaşırız, golümüzü atarız.
Hadi bakalım. Ayaz, problem ne?
Yok yok. Ya bizimkiler yanındaymış zaten. İlker'in mekanındaymış. Ya sana ihtiyacım var dedi. Bilmiyorum. Sen kal, toplantıya gir.
Ortak, emin misin?
Evet evet. Ne konuşmuştuk dün? Sen yokken ben varım, ben yokken sen varsın.
Tamam da yani sen hiç yoksun ki.
Haklısın. Ya kusura bakma. Alttan al ne olur.
Tamam ortak, yani bak problem değil, ben hallederim de. Yani önemli bir toplantı bu Ayaz. Hem de bak çok önemli. Hani unutma senin de bir hayatın var. Madem bizimkiler yanında Öykü'nün, belki o kadar önemli bir şey değildir yani. Belki tek başına halledebilir. Sonuçta kocaman kız.
Yok yok. Gitmem lazım ya. Beni yanında istedi. Bunu riske atmayayım. Hem bak belki yetişirim ha. Ararım seni. Tamam mı?
Peki tamam, haber ver o zaman.
Sağ ol ortak.
Merhabalar, hoş geldiniz. Merhaba. Merhabalar efendim. Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun. Tekrar hoş geldiniz. Öncelikle sizlere içecek olarak ne ikram edebiliriz?
Mete Bey çok incesiniz, çok teşekkür ederiz. Biz şimdilik bir şey almayalım. Zaten toplantının da o kadar uzun süreceğini zannetmiyorum. Ve bir şey söylemek isterim ki bu projeyle ilgili yapacağımız sizinle son toplantımız olacak.
Tabii Sami Bey, şimdi şöyle bir durum var sanki. Biz şartnamede taahhüt ettiğimiz şeyleri yerine getirmemiş gibi gözüküyoruz. Ancak
Açık olalım Mete Bey. Biz projeyle yeterince ilgilenmediğinizi düşünüyoruz. Bir stadyumdan bahsediyoruz. Bunun ne kadar ciddi bir konu olduğunu farkında mısınız?
tabii Sami Bey, tabii ki farkındayım yani. Aynen size katılıyorum zaten.
Bizim yerimizde herhangi biri olsa sizden çok rahatlıkla tazminat talep edebilirdi.
Haklısınız. Şimdi ben sabah ortağım Ayaz Bey'le de konuştum.
Sahi, Ayaz Bey nerede? Böylesine önemi yüksek kritik bir toplantıda Ayaz Bey neden yok?
Sami Bey lütfen ben ortağım Ayaz Bey'le de konuştum. Kendisi yetişiyor yolda zaten.
Sizin bu işe ne kadar ciddiyetle yaklaştığınız ortada. Bundan sonra biz de size aynı ciddiyetle yaklaşacağız.
Sami Bey...
Ortaklarımızla konuşup süreç hakkında size geri dönüş yapacağız bu akşam. Gidelim arkadaşlar.
Hah Mete, durumlar nedir?
Hiç sorma ortak. Seni bulamayınca sinirlenip gittiler.
Yapma ya. Of.
Vallahi tatsız oldu. Yani gidişatı akşama haber vereceklermiş.
Ya ortak, özür dilerim. Ama bak söz veriyorum telafi edeceğim.
Neyse boş ver ya. Sen ne yaptın? Öykü nasıl?
İyi iyi o da, merak etme.
Tamam. Ben biraz daha ofisteyim. Bir işleri toparlayayım, bir iki telefon açayım. Sonra konuşuruz, tamam mı?
Tamam, ben arayacağım seni. Haber vereceğim.
Tamam hadi bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.